Önce itfaiye yeleklerini, sonra da kasklarını giydiler, yangın söndürme hortumuyla alevlere müdahale ettiler. Minikler itfaiye haftasında hem eğlendi hem de öğrendi. Görüntüler Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'ndan. Grup halinde otobüslerle gelen öğrenciler itfaiye araçlarını inceledi, güvenlik ekipmanlarını giyip poz verdi. Sonrasında itfaiye ekiplerinden bilgiler alan minikler belirlenen noktalara su sıktı. O anlarda çocukların mutluluğuysa ekranlara böyle yansıdı. Keyifli bir ziyaret geçiren miniklere İtfaiye Daire Başkanlığı tarafından bilgilendirici hediyeler de verildi.
Bak yapanlar arkaya.
Konuyla ilgili bilgilendirme yapan Manisa Büyükşehir İtfaiye Dairesi Başkanı Gürhan İnal, etkinlikten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Burada çocuklarımıza küçük etkinlikler yaşatmaktayız, küçük eğitimler vermekteyiz. Aynı zamanda küçük hediyelerimiz olmakta. Şu an sırayla okullarımızı almaktayız. Yaklaşık olarak bu hafta içinde toplamda 70 okul geldi buraya ana sınıfı sınıf olarak. Hepsinde memnun kaldılar çocuklar. Öğretmenleri de ayrı ayrı teşekkür etti. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadılar haftamızda. Bizi mutlu ettiler. Sağ olsunlar.
Öğretmen ve veliler de yapılan etkinliğin çocuklar için önemli olduğunu söyledi.
Biz her sene burada misafir ediliyoruz. Çocuklarımızın yaşayarak öğrenmesi için ve ana sınıfı öğrencilerinin bu tür şeyler daha katkılı olduğu için bizim için çok büyük faydası oluyor. Çünkü biz ne kadar anlatsak da onların burada yaşadığı anı onlar için çok önemli. Bu konuda biz itfaiye amirlerimize, bize yardımcı olan herkese teşekkür ediyoruz. Çocuklar tabii dediğim gibi yaşayarak öğrendikleri için tabii onlar için su sıkmak, böyle bir ortamda giyinmek, abilerle beraber olmak çok güzel. Bizim için de aynı şekilde.
Çok güzel bir etkinlik oldu. İtfaiye gelip gezdiler, gördüler. Hani gayet güzeldi. Çocuklar için de bir değişiklik oldu. Hani bütün okulda bekliyoruz yani buraya, çocuklar için gayet güzel bir etkinlik. Gelip görsünler, itfaiyenin neler yaptığını en azından öğrenmiş oluyorlar.
Diğer ağaçlar yanmasın hadi.
Aynen.
Tamam.
Kahraman.